İkisi 50 lira. Kanalıma hoş geldiniz Cem ben. Bugün yepyeni konularla sizlerle birlikteyim. Neredeyiz? Bugün Bakırköy Cumartesi Pazarı kurulup kapandıktan sonra Bit Pazarı'nın kurulmasına şahitlik edeceğiz. Bakalım neler var. Bakalım.
Merakla bakacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an pazarın bitimiyle beraber <clears throat> yani cumartesi pazarının bitimiyle beraber anında bit pazarı kuruluyor ve buna şahitlik ediyoruz. Annem güzel bir ayakkabı bulmuş.
Onun mağazada artık fiyatını sen.
Böyle yepyeni ayakkabılar var. Fiyatları nedir abicim?
İkisi 50 lira.
İkisi 50 lira.
Bunlar yeni abi, kullanılmıyor.
Sıfır. Çok güzel. İkisi 50 lira.
Evet, 36, 35 numara değil mi? Bayağı küçük.
Galiba üşüdün mü?
Başka yok, bayan yelek var.
Yelek ne kadar abi?
Bu da 30 lira.
30 lira. Bayan yelek 30 lira.
Deri mi o?
Yok şey, kas tüyü gibi.
Abi bu ayakkabı da
Tabii tabii. Hani şurada da bir şeyler falan var. Burada böyle gömlekler falan var. Gömlekler ne kadar?
Gömlekler ne kadar?
5 lira gömlek. Evet. Şurada kot pantolon var galiba. Evet. Kot pantolon ne kadar? Kot pantolon 10 lira. Yani 5 lira, 10 lira, 15 lira arası. Buradaki karışık şeyler. Evet. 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 Harika.
Siyah kumaş pantolon da var.
Ortalama öyle bir fiyat yapmışlar Gülşah. Yani 5, 10, 15, hani max 20 gibi bir şey demek ki. Bir de şurada bir şey var. Gülşah gel. Buraya girmek mümkün değil. Evet, burada. Kolay gelsin.
Dur şunu alalım.
Adet fiyatı nedir? Vallahi her şey var. <laughs>
Satıyorum yağmurlu.
Çok güzel. Hangisinin adeti? Adet fiyatı ne kadar ama? Ama havya makinesi.
Kolay gelsin. Havya makinesi ne kadar?
150.
150. Saate bakabilir miyim? Saat ne kadar? Saat 50 lira. Orijinal. Ayakkabı ne kadar?
Fiyat değişiyor. 80 var, 100
Bu ne kadar? 50 lira. Şu kırmızı 80 lira.
var. 80.
Ay çocuk montu. Ne kadar çocuk montu? 50. Annemi kaybettim, hükümsüzdür. <laughs> Annem de buraya dalmış.
Kumaş mı bu?
O tunik tunik böyle siyah üstüne falan giymeyi.
Tünik. Ne kadar ablam tünik?
10 lira.
10 lira.
Babanı bana ha telefon.
<laughs> Telefon.
Babanı bana ver diyor. Çok şık duruyor bu kızım.
Çok harika. Şurada sweatshirt gibi bir şey var.
Bu ne? Sen yok.
Aç anneciğim.
5 lira.
5 lira.
Başka neyim var?
Vay Gülşah'ım, neler buldun? <laughs> Tabi bu arada çantalarımıza dikkat ediyoruz.
Perdeler falan her şey var.
Tül perde de var burada.
Etek mi?
Etekmiş.
He.
Etek mi? Oo, etek.
Çok güzel duruyor ama siyah.
Oo, cepleri falan da var. Çok renkli bir kişiliğe sahipsiniz.
Ben mi?
Çok güzel. Yok Gülşah Hanım.
Ben hem tasarımcıyım, bunu kendim dikiyorum.
Çok harika. Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Harika.
Benim oğlum da burada tasarımcı, ben de.
Oh maşallah.
Nişantaşı'nda.
Maşallah.
Buna 10 lira mı dedin? Evet.
Montlar ne kadar abi? Şunlar. 50 var, 100 var.
Hiç giyilmemiş.
Çocuklar için montlar falan var. Şöyle yani ortalama 30 lirayla 50 lira arası.
Görünürde büyük bir siyah yok.
Bir üstünde giysen anneciğim, bir de üstünde bakalım.
Çok güzel ama o. Cep o. Aksesuar olarak.
Aynen. Ay ben yırtıcı değil.
Hayır, hayır, hayır. O bir arkadaşımın tasarımı, biliyor musunuz?
İki yanında çok güzel.
Bir arkadaşımın.
Rengi de yeşil. Çok güzel bence.
Bu siyahla falan çok güzel duruyor. Griyle falan.
Bütün renklerle çok hoş olur bence o.
Şey siyah ya.
Tamam. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Kettle ne kadar?
Abi kettle'ın altı yok.
Altı yok.
Bu şekilde veriyorum.
Ne kadar abi?
15.
15. Tamam.
Böyle.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Kolay, iyi çalışmalar. Pardon. Hoppa. Başka bir şey var mı?
Ayakkabı ne kadar abi?
Ha, bu 50.
50.
Bu bayanlar var 20.
Bayanlar var. 100 mü bayanlar?
Şurada baksana.
Evet.
Bayan 20.
Tuma. Bütün markalar
Var var, evet. <laughs> Annem kendini kaybetti burada. <laughs>
Süper.
Vallahi. Böyle bir marka. Hı hı. Çok güzel. Kotlar ne kadar?
15.
15. Annem bir şey buldu. Canım benim.
Evet.
Ne kadar? 15 lira.
15 lira.
Kot mont olarak geçiyor değil mi?
Evet. İşlemeli bir kot.
Çok, çok da süslüyüm.
Evet. Jan jan jan.
<laughs>
Bak ayak. Topuklu spor ayak.
Ne kadar abi fiyatı? 30.
150 lira
Evet, harika. Allah hayırlı müşteriler versin. Süper.
Temiz, problem yok.
Yani YouTube kanalım var, çekim yapıyorum da o yüzden iyi. Hiç olmazsa en azından insanlar gelirler. Gelsinler alsınlar tabii ya.
İnterneti mi?
Ha, tabii tabii internete atıyorum.
Paylaşıyor.
Hayallerini erteleme.
Short.
Short.
Burası Bakırköy.
Evet, Bakırköy.
Yani açıklama yapmam lazım.
Söyledim. Cumartesi pazarı kurulduktan sonra kurulan pazar dedim. Güzel, hoşumuza gitti.
Yok, güzel şeyler çıkıyor abi ya.
Çıkmaz mı? Çok harika. 10 lira. Vallahi 10 liraya neler varmış. Gel Gülşah.
10 liraya mesela çok güzel bir
O 10 liraya elbise. Şöyle geri plandan durayım. Harika. Harika. Yani Gülşah bu durumda demek ki spot gerekiyor bize. Bilet aydınlatma değil mi? Böyle çekimler için. Bak şurada lacivert bir kot pantolon var. Pantolon mu? Ne kadar ablam pantolon? 10 lira.
Arkasını döndürmek çok güzel.
Vallahi 5 lira 10 lira.
10 lira, parça 10 lira.
Buradayım. Sıfır. Ceket sıfır mı?
Evet.
Ne kadar abi ceket?
5 lira abi. 5
5 lira abi. Tişört ne kadar? Şu tişört?
5, hepsi 5.
Hepsi 5 lira. Çok güzel. Yani 5 lirayı 10 lirayı unuttuğumuz şu tarihlerde valla 5 liranın 5 liraya ekmeğin olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Her şey 5 lira, 10 lira, 15 lira.
Gayet
Yepyeni. Bakın. 5 lira mendiller.
Mendiller 3 lira bak.
3 lira.
3
3. 3 tane mendil 3 lira arkadaşlar. Bakın 3 tane mendil 3 lira.
Hiç kullanılmamış.
Bunlar ne kadar ablam? Sweatshirt galiba 50 lira. Tamam, sıfır olsun. Sıfır fiyatta verelim de. Bunun fiyatı nedir?
Aynı aynı bunlar.
Hepsi 50 TL. Evet. Kot pantolonlar ne kadar? 10 lira.
Bebek kıyafetleri buyurun.
Oo, çok güzel. Harika. Harika. Çok iyi. Bir de şurada başka bir şey var. Ben çözümü çantanın ağzını şöyle tutmakla buldum. Çünkü sürekli düşüyor. Postiş yere seriliyor yani.
Yok. Aa, ya ben de yelek diye zannediyorum ama değilmiş.
Evet. Gel daha rahat yerlere bakalım. Termoslar. Kolay gelsin.
Servis ne kadar?
Birer 1,5 litre galiba. Karaca'nın evet marka. Sağ olsun. Bir markasını gösterebilir miyim anneciğim? Hop şöyle. Dur anne. Hı, evet.
Şu uygun olsaydı alırdım.
Şöyle bir gösterelim.
Dönme uçağı bu. Dönme yere düştü uçağı.
Burada bir sürü şeyler var. Kumanda var. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, yayınıma son veriyorum. Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın.